Merhaba arkadaşlar, SMC'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Oyuna Platinum Rank'ta başlıyoruz. Bir iki maç denedim. Şanssız gittik. Yani ikinci olduk, üçüncü olduk. Bu maçta kazanacağımıza inanıyorum. Çünkü iki partide gerçekten çok kötüydü. Yani iki takım, iki tane random takımla oyuna girdim. İlk girdiğimde ikinci olduk. Ama gerçekten tek başıma oynadım desem yeri. Keza ikinci takım da aynı. Çok başına buyruklardı. Bu takım benim herhalde son çarem gibi bir şey oluyor bugünlük. Kazanacağımıza inanıyorum. En azından aynı yere atladık. Bu da bir şeydir yani. Genelde çünkü bu iki takımla da farklı yerlere atlamış olduk. İşaretledikleri yerlere atlamıyorlar arkadaşlar. Yani kafalarına göre sağa sola gidiyorlar, dağılıyorlar. Dolayısıyla oyun bozuluyor. İşte biri düşüyor, ona yetişelim derken diğeri düşüyor falan. Bu arada iki kişi var ileride. Platinum rank'a geçtik artık. Oyun gerçekten zorlaşacak diye düşünüyorum. Yani bu ne yapıyor anlamadım tam, bu bot galiba. Aynen bot. Bir kişi daha olması lazım. Yani sürpriz yaptı bize ama. Böylece MVP olduk. MVP takıma yazdığına bakmayın arkadaşlar. Yani takımda gibi gözüküyor şu anda. Katie'de gibi hatta gözüküyor ama aslında ben de takıma atıyor o MVP. Sonda en çok vuran kişiye yazıyor oyun sonunda. 4 kill'imiz oldu. Daha bizi saymazsanız 79 kişi var. Fena bir başlangıç değil. Oyunun başında robotlar tabi aktif olmadığı için bunu etkili bir şekilde kullanabiliyorsunuz kill almak için.
Bu arada bu robotların süresi, yani şu an aşağıdaki yüzdeyi sıfırlama parçaları da var. Onları alıp daha hızlı bir şekilde robotu da çıkartabiliyorsunuz. Yine sizin için bir avantaj oluyor. Tabii ne kadar gerek var orası size kalıyor. Bir an adam zannettim ama robotmuş. Hala beraberiz. Yani hemen hemen arka arkayız. Bu güzel bir şey. Yani bu takımdan umutluyum. Karşıda birim var. Ben mi yanlış gördüm ama. Arabanın orada yanlış görmediysem biri var. Biri de aşağıdan doğru geliyor. Küçük küçük ikonlarda görebiliyorsunuz zaten. Biri aşağıda. Yani takım arkadaşları gelene kadar öldürmek en mantıklısı. Çünkü şu an robotlara aktif olan kişiler var. Sona bırakmamak lazım. Biz de robotumuzu şöyle bir çıkartalım. Yani robotunu çağırabilirdi ama 6 kill'imiz var şu anda. Platinum rank'a yükselmemiz güzel oldu. Tabi rank atladıkça oyun daha keyifli hale geliyor. Fakat şöyle bir şey öğrendim. Ben bu oyuna başladığımda belli bir zaten gün geçmişti. PUBG'deki mantık veya benzer oyunlardaki mantık, gün sayısı var arkadaşlar. O gün sayısı içerisinde ne kadar yükselirseniz yükseliyorsunuz. İşte attığınız, aldığınız killer falan orada toplanıyor. Ona göre de bir rank atlıyorsunuz ve bir seviyeniz oluyor. Global olarak, yani dünya sıralaması. Bayağı bir yükseldik ama onda da PUBG'deki mantık, yani biz şu anda Platinum'uz. Eğer bu Platinum'u tamamlamazsak, bir üst lige geçmezsek, yani Diamond ligine, Elmas ligine geçmezsek geri düşüyoruz. Yani bir rank aşağı düşüyoruz. Sezon sıfırlanıyor çünkü. Yani şu an tamamlamazsam ben Gold'a tekrardan düşeceğim ve Gold'un sıfırına tekrardan düşeceğim. Tekrardan maç kazanıp Platinum olmamız lazım ki seri devam etsin. Bakalım. Kısmet.
Bu çok güzel oldu. Bize doğru geliyorlar yani. Bizim bu kıyıda kalmamız bizim için büyük avantaj. İyi yırttı ama yine de kurtulamayacak. Güle güle. MVP bizden gitti arkadaşlar. Demek ki 6 kill'den yüksek alan biri var. Bakalım tekrar geri alabileceğiz mi? Bu arada kill'de plaka yaptık. Şu an 71 oldu. Yani 7 artı 1. Şunu da alırsak arkadaşlar 8 artı 2 kill'imiz olacak. Gerçekten bu ikinci silah çok efektif bir silah. Tabi saniyesi var belli bir. Ama geniş bir menzile vurduğu için düşman kolay kolay kaçamıyor gördüğünüz gibi. Belli bir süresi var. Bu süreleri düşürmek için pasifler var. Robotta ne kadar çok oynarsanız o kadar eks alıyorsunuz. O kadar çok güçleniyor. Ama ben tabii Aurora'yı yeni aldığım için şu anlık biraz zayıf bir karakter. Yani Arthur daha kuvvetli diyebilirim. Daha güçlü. Ama Arthur artık yani biraz daha sıkıldım gibi bir şey oldu. Çünkü bayağıdır onunla oynuyorum. Adam şimdi ne sövüyordur bize ha. Tek kişi 3 kişi adama çullandık. Ama yapacak bir şey yok. Aynısını o da yapacak. Evet, tekrardan MVP olduk. 9 artı 2 kill. Son 7 kişi arkadaşlar. Bir tanesi kaykayla geliyor.
Adam öldürmek için bu ikinci ateş gerçekten çok ideal yani, bilmiyorum. Benim bayağı bir hoşuma gitti. Böyle suda falan bazen göremiyorsunuz kişiyi. Dolayısıyla bayağı bir etkili oluyor. Veya evin içinde saklanıyor. Yani odanın içine ateş ettiğinizde bu ikinci yetenekte geniş bir alana ateş ettiğiniz için yine etkileniyor. Evet, bütün çatışma karşıda dönüyor arkadaşlar. Muhtemelen oyun orada bitecek. Çünkü 3'e 3 kaldık. Muhtemelen bir takıma bir takım şu anda. Ya kötü oldu ya. Yine patlatamadık. Güzel. Herkes birbirini indirdi desem yeri. Güzel kaçıyor. Kötü bir oyuncu değil. Bizden Trevor düştü ama bu oyun bizde ya. Son iki kişi. Beni de biri indirdi ama muhtemelen şu karşıdaki indirdi. Seni de ben indirmezsem ben indireceğim arkadaşlar bunu. Biraz vurdu ama hop, hadi yakaladık. Evet. MVP olarak bitirdik yine. Son kişiyi de biz vurduk. 11'e 3 kill arkadaşlar. 11 normal. 3 de robot killimiz var. Bizden bir kişi öldü ama yine de maçı almayı başardık. Sonuçta Platinum League. Onun da bir etkisi var. İyi bir maç çıkardığımızı düşünüyorum. Biraz az kill oldu ama fena değil. MVP olarak tamamlamış olduk yine de. Ekibi beğendim yalnız. Bu ekibi de ben arkadaşlık olarak ekleyeceğim. Evet, killere şöyle bakıyoruz. Bayağı bir açık ara öndeyiz. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Videoyu şimdilik burada sona erdiriyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.